Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Bu videoda size ticari araçlar için e, alınan K belgesinden bahsedeceğim. Arkadaşlar, K belgesi ne demektir, ne işe yarar? K belgesi e, yük taşıması, yük taşımacılığı için alınması gereken bir belgedir. E, ticari araçlarıyla yük taşıyan kişiler ya da firmalar K belgesi almak zorundadırlar. Zorundadırlar. E, şöyle bahsedeyim. Bu yükün farklı çeşitleri vardır. Bunun detaylarına internetten bakabilirsiniz. Ancak e, ticari aracınızı yük taşımacılığı olarak yük taşımacılığı için kullanıyorsanız, gerek e, şahıs gerek firma olarak yük taşımacılığı yapıyorsanız, bu genellik genelde bu bunu e, şirketler yapıyorlar. Şirketlerin alması gerekiyor. Şirketlerin kendi ticari araçları için e, K belgesi alması gerekiyor. Şirketler eğer ticari araçlarıyla yük taşımacılığı yapıyorlarsa yük taşımacılığın yaptıklarını yaptıklarını göster gösterme niteliğinde, bunu belgelendirme niteliğinde K belgesi yani yük taşımacılığı belgesi almak zorundadırlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.